Merhabalar, ailenizin ve ailemizin kanalı Kapadokya ve bize hoş geldiniz. Sizlere bugün bu video içeriğinde ağaç dikimi nasıl yapılır, hangi yöntemlerde ağaçlar dikilir, bu soruların cevabını bu video içerisinde göstermeye çalıştık. Dilerseniz ağaç dikim videosuna geçelim. İlk olarak tarlamızda ağaçlarımızı dikeceğimiz yeri belirledik. Ardından belirlediğimiz yere bir ip çektik. İp çekmemizdeki amacımız ağaçlarımız düzgün sıralı olması. Bunun için yaptığımız işlemler şu şekilde. İlk olarak ağaç dikeceğimiz yerin başına ve sonuna birer demir direk diktik. Demir direğe birer ip bağladık. İple düzgün bir sıra oluşturduk. Ardından altışar metre boşluk bırakaraktan ağaçlarımızı dikeceğimiz yerleri şu an belli ediyoruz. Bir metre yardımıyla bu ölçüm işlemini gerçekleştiriyoruz. Biz ağaçlarımızı altışar metre arayla dikeceğiz. Belirlediğimiz noktaları bel küreği ile eşmeye başladık. Çukurumuzu şu an açıyoruz. Çukurumuzun derinliği ortalama otuz ila kırk beş santim arasında değişebilir. Görmüş olduğunuz üzere çukurumuzu şu an açma işlemini gerçekleştirdik. Şimdi açmış olduğumuz çukurun içerisine bir kova su dökeceğiz. Suyumuzu döküyoruz. Suyu döktükten sonra suyun biraz çekmesini bekleyeceğiz. Bu bekleme esnasında bir başka işlemi gerçekleştireceğiz. Ağaç dikmelerinin köklerini böceklerin yemesini önlemek amacıyla önceden hazırlamış olduğumuz ilaç karışımını çukura elimizle atıyoruz. Bu ilaç karışımının içerisinde kepek, pekmez, toz şekeri ve zirai ilaç bulunmakta. Bu zirai ilacın adını videonun açıklama kısmına bırakacağım. Oradan da bakabilirsiniz.
Bu ilaçlama işleminden sonra dikeceğimiz ağaç dikmelerini her çukurun başına tek tek koyduk. Biz tarlamızda iki sıra halinde ağaçlarımızı dikeceğiz. Böyle bir sıralama yaptık. Bu sıralamada hem enine hem de boyuna altışar metre mesafe bıraktık. Şimdi dikim işlemine geçelim. İlk önce dikeceğimiz ağaç dikmesini çukura yerleştiriyoruz. Bu dikim işleminde iki çeşit ağaç dikmesi kullanıyoruz. Bir tanesi şu an görmüş olduğunuz aşılı ağaç dikmesi. Bir diğeri de biraz sonra göreceğiniz tüplü ağaç dikmesi. İlk önce ağaç dikmemizi koyduk. Ardından toprakla etrafını doldurduk. Ağaç dikmemizi koyarken aşılı kısmını mutlaka kıble tarafına getirmeye dikkat edelim. Tekrardan gösteriyoruz. Ağaç dikmemizi çukura koyduk. Toprakla etrafını dolduruyoruz. Aşılı kısmı demiş olduğum gibi kıbleye gelmesine dikkat edelim. Bu dikmiş olduklarımız aşılı ağaç dikmeleriydi. Bir diğer ağaçlarımız da tüplü ağaç dikmeleri. Şimdi onların dikimine geçelim. Görmüş olduğunuz üzere bu ağaç dikmesi tüplü. Öncelikli olaraktan naylonunu kesip naylondan çıkarıyoruz. Kesinlikle naylonunu çıkarmadan olduğu gibi çukura koymuyoruz. Naylonu çıkardıktan sonra açmış olduğumuz çukura ağaç dikmemizi koyacağız. Evet, çıkardık. Ağaç dikmemizi tam ortalı bir şekilde yerleştirdik. Toprakla etrafını kapatıyoruz. Dikim işlemi gerçekleşti. Tekrardan tüplü bir diğer ağaç dikmemizin dikimini gösterelim. Yine naylondan kesip çıkarıyoruz.
Açmış olduğumuz çukura ağaç dikmemizi koyuyoruz. Toprakla etrafını dolduruyoruz.
Alper çıkmadı. Görüyor musun?
Toprakla doldurduktan sonra yapacağımız son bir işlem kaldı. Diktiğimiz bu ağacı son kez başına gelip ağacın etrafını toprakla yığıyoruz ve yavaşça ayağımızla ağacın etrafını çiğniyoruz. Görmüş olduğunuz üzere tarlamıza iki sıra halinde ağaçlarımızı diktik. Ağaç dikme işlemi artık bitti. Yaklaşık tarlamıza yirmi tane ağaç dikmesi diktik. Bu ağaç dikmelerinin arasına enine ve boyuna olmak üzere altışar metre mesafe bıraktık. Tarlamıza ağaç dikmesi olarak her çeşit ağaçtan dikmeye özen gösterdik. Dikmiş olduğumuz ağaç çeşitlerinde sayacak olursak kayısı, elma, armut, kiraz, ıhlamur, ayva, hünnap, bunun gibi ağaç dikmeleri tarlamıza diktik. Bugünkü videomuzda ağaç dikimi nasıl gerçekleşir onu sizlere detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Böylelikle bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ağaç dikimi hakkında sorularınız olursa sorularınızı videonun altındaki yorumlar kısmına bıraktığınız takdirde bir ila iki saat arasında sorularınıza yanıt vermeye çalışırız. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir başka videoda görüşmek temennisiyle. Kalın sağlıcakla.